İçeride durmaktan canımızın inanılmaz sıkıldığı bir günden herkese selam. Bugün sizlerle birlikte DaVinci Resolve 16'da benden bir süredir çok fazla istediğiniz şu aşağıda görmüş olduğunuz alt bantların nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk videosu diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, ben her zaman olduğu gibi DaVinci Resolve'ı açtım. Buradan ayarlara geleceğim. Bunu 25 yapacağım. Burayı da 25 yapacağım. Video monitoring'in çok bir numarası olduğunu düşünmüyorum. Sanırım bu harici ön izlemeler için geçerli ama ben yine de bunu 1080-25 yapıyorum. Belki bir işe yarar diye. Ve bunu kaydediyorum. Şimdi ayarlarım, her şey tamam. Buraya geliyorum. Media Pool'da bin'e sağ tıklayıp yeni Fusion kompozisyonunu seçiyorum. 5 saniye olması benim için yeterli ve üret diyorum. Bunu da buradan tutup aşağıdaki timeline'a sürükleyip Fusion kompozisyonuna çift tıklayarak Fusion'a geçiyorum. Bundan sonrasını Fusion'da halledeceğiz. Siz bana benim kanalımda görülen alt bantları sordunuz ama ben onları daha başka bir programda Adobe After Effects'te yapmıştım. Dolayısıyla hem şu an Adobe After Effects kullanmadığım için hem de onların aynısını burada nasıl yapacağımı tam olarak kestiremediğim için daha farklı bir şeyler yapacağız. Biz bunlardan bahsederken bu arada Fusion açıldı. Bir media out'um var. Bunu kenara koydum. Çünkü şu anlık ihtiyacımız yok. En son ihtiyacımız olacak buna. Şimdi Fusion'da ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hem minimal ve hem göze hoş gelen bir alt bant tasarımı yapacağız. Siz daha sonrasında bunu nasıl isterseniz biçimlendirebileceksiniz. Onun için buraya bir tane background olarak başlıyorum. Background'umu ön izlemeye aldım. Şurayı da çok az küçülteyim ki ön izlemeyi büyük görelim. Background'umu beyaz yapıyorum. Buna bir maske atayıp bu maskeyi de şöyle daraltıyorum. Şuraya bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5 kare genişliğinde yaptık. 5 kare yüksekliğinde yaptık. Daha doğru olur. Böyle bir şey. Bir kare oluşturduk. Şimdi bu rectangle'a gelip buradaki ayarlardan, Inspector'dan, eğer bunlar sizde kapalıysa buradan Inspector açmanız gerekiyor. Inspector'dan altlarda Corner Radius, yani kenar yumuşaklığı diyebiliriz sanırım buna. Hani köşeleri sivri olmasın da biraz daha yumuşak olsun diye orta tuşuma basarak mouse'umu burada yuvarlayıp buraya zoom yapıyorum ki siz de bunu görün. Bunu açtığımda kenarların yuvarlandığını burada görebilirsiniz. Şöyle bunu tamamen açarsak böyle bir şey oluyor. Ben bunu istemiyorum şu an. Benim için çok fazla bu. Ama şöyle belki Olabilir. Bunu tekrar buradaki oka basıp fit diyorum ve ön izlememi buraya sığdırıyor. Bu rectangle'ı şöyle bir yana alacağım. Şimdi bunu şöyle yukarı alalım. Background'ı tıkladım. Shift ve Spacebar'a bastım. Bir alan açıldı. Buraya transform ya da XF yazdığınızda burada transform node'u ekliyorsunuz. Transform node'undan şimdi transform'u ön izlemeye alalım. Ön izlemeye almak için soranlar olmuş. Ya bu node'u tutup buraya ön izlemeye atmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an transform 1'i ön izliyoruz. Ya da altındaki şu noktalara tıklamanız gerekiyor. Burada iki nokta var. Çünkü eğer isterseniz bunu iki moda geçirip, iki pencereye geçirip örneğin background'ı da burada ön izleyebiliyorsunuz. Burada background 1, burada transform 1'i görüyoruz şu an. Ama ben şu an tek pencere çalışacağım. Çünkü iki pencere çalışmama gerek yok. Dolayısıyla bunda birinci pencere tamamen boşta. Ama ikiye tıklarsam background 1 buraya geldi. Transform'un noktası kayboldu. Ben dolayısıyla bunu buraya alıyorum ve transform'u izlemek istiyorum. Şimdi transform'u açtıktan sonra ben bunu belli bir noktadan açılmasını isteyeceğim. Alt bantta. O yüzden pivot noktamı tutup şöyle videonun başına doğru, videonun diyorum dikdörtgenin başına doğru kaydırıyorum. İyice başına kaydırmayacağım. Çünkü o zaman tam istediğim etkiyi vermiyor. Ama şuralara kaydırabilirim. Şöyle çizgi değdiği anda bunu yapabiliriz. Daha sonra Use Size and Aspect'te buradan bunu kapatıp size'ı ve aspect'i aslında ayırıyorum. Dolayısıyla önceden ben bunun size'ını bu şekilde değiştirebilip aspect'ini de bu şekilde değiştirebilirken artık bunu kapattığımda boyunu, genişliğini ve yüksekliğini ayrı ayrı oynatabiliyorum. Şimdi ben istiyorum ki buradan ilk karede biz bunu görmeyelim. Bu olmasın. Ve 20. karede, yani 1 saniyeye yakın bir efekt gibi düşünebilirsiniz. Bunu 1'e alacağım. Bunu yapmak için de keyframe'i açıyorum. 20. saniyede 1, 20. karede 0. kareye geliyorum. Burada da bunu 0'a çekiyorum. Şimdi izleyecek olursak şöyle açıldığını görebiliyoruz. Evet, buraya kadar her şey güzel. Ben her ihtimale karşı buradan playback'ten Fusion Memory Cache on yapıyorum. Playback Render Cache Smart yapıyorum ki yeri geldiğinde, gerektiğinde arkadan render yapsın. Pekala. Buraya kadar her şey güzel ve diyelim ki buna da bir yazı ekleyeceğiz. Buraya Merdoglan yazalım. Şöyle ön izlemeye alalım. Bunun rengini siyah yapalım. Ben bunları siyah yaptım ama siz istediğiniz rengi yapabileceğinizi biliyorsunuzdur. Ben şu an basit olması açısından standart bir renk üzerinden gideceğim. Ve ben bu yazıyı bu transforma bağladığımda Merge'de bunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Fakat fark ettiğiniz gibi yazı bir başına duruyor orada. Bu yazıyı bu dikdörtgenin içinde hareket ettirebilmek için ben buradaki transform'dan buradaki merge'e bir maske bağlantısı vereceğim. Dolayısıyla ben şu an dikdörtgenimi küçülttüğümde yazım da dikdörtgenle beraber yok olacak. Şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu aslında. Fakat şimdilik bu biraz dursun. Ben bunları kapatacağım. Merge'ü sileceğim. Text'im şurada köşede dursun. Biz önce şu arka planı biraz daha şekillendirelim. Ben bunların hepsini Ctrl C ile kopyalayıp bir aşağıya Ctrl V ile yapıştırıyorum. Sonra bir aşağı daha Ctrl V ile yapıştırıyorum. 3 tane yaptık. Bunların üzerine tıklayıp F2'ye basarsanız adını değiştirebilirsiniz. Ben buna diyeceğim ki katman 1. Buna diyeceğim ki katman 2. Bu da katman 3. Şimdi öncelikle birinciyi ikinciye bağlıyorum. Birinci üstte kalmak üzere. Şimdi ikinci ve birincinin bağlı olduğu katman üstte kalmak üzere üçüncüye bağlıyorum. Şöyle background'a gelip bunların hepsi şu an beyaz. Ben bunları birine biraz daha koyu yapacağım. Şöyle belki olabilir. Şöyle yapalım. Bir tanesini daha da koyu yapacağım. Şimdi buradan spline'a gelecek olursak bizim burada keyframe'lerimiz belli. Şunları göster diyelim. Bunların hepsini görebiliyoruz. Hepsi birbirinin aynısı şu an. Ben hepsi seçiliyken bunları Ctrl A ile seçeceğim. S'ye basarak yumuşatacağım ve T'ye basarak buradaki Ease menüsünü açacağım. Ease Out'unu şöyle bir 10'a kadar düşürüp Ease In'ini yükselteceğim. Bu ne işe yarayacak? Şöyle bakacak olursanız bir anda böyle hızlanıp yavaşça duracak. Şöyle. Ama belki şu an kafanızda soru işaretleri var. Bir dünya şey yaptım burada, renk değiştirdim. Onları niye göremiyoruz diye. Onları da şimdi göreceğiz. Şimdi buradan boşa tıklıyorum. Ve bunları kapatıp sadece katman 2'yi seçiyorum. Katman 2'yi Ctrl A ile seçtim. Kontrole basıp mouse tekerleğimi yuvarlarsam burada zoom yapıyorum. Şu an bunlar seçili. Ben bunu şöyle seçelim. Buradan Shift'e basarak iki kare kaydırıyorum. Pekala. Şimdi katman 1'e geliyorum. Bunu da Shift'e basarak 4 kare kaydırıyorum.
Bu noktada projemizi kaydedebiliriz. Buna alt bantlar 1 diyelim adına, projemiz kaydoldu. Spline'ı kapatalım. Buradaki merge'ü açalım. Şimdi buna bakacak olursak ne olduğunu siz de görebilirsiniz. Şöyle açılan bir alt bantımız oldu. Gayet güzel oldu. Şimdi asıl yazıyla bunu birleştirebiliriz. Tekrar bunu izleyelim. Tekrar bu merge'den bu merge'e bir maske verelim. Böylelikle bunu izlediğimizde, hayır, bu merge'den vermeyeceğiz. Çok yanlış oldu, özür diliyorum. Birinci transform'dan vereceğiz bu merge'e. Sebebi çünkü şu an buradaki merge bütün dikdörtgenleri kapsadığı için bunun hepsini, yani bütün dikdörtgenlerin içinde oluşmasını sağlıyor. Ama ben sadece birinci dikdörtgenin, yani beyaz dikdörtgenin içinde olmasını istiyorum. Dolayısıyla birinci katmandan bir maske alıyorum ve alttaki merge'ün mavi maske girişine bağlıyorum. Böylece gördüğünüz gibi sadece orada oluştu. Bunu şöyle yap. Biz bu text'i şöyle başa gelip Instagram için düzenleyelim ve Barlow'u seçip bold italic yapıp belki de black italic yapıp, black italic çok oldu. Extra bold italic yapalım. Tamam, boyutunu çok az düşelim. Ve bu text'i şöyle kenara koyalım. Neden? Çünkü ben bunu Instagram text'i yapacağım. Ve burada bir miktar bir boşluk kalması benim şu an için işime geliyor. Bu noktada bunu tekrar kaydediyorum ve bunların hepsini bir kenara alıp buraya benim önceden indirmiş olduğum bir Instagram logosu vardı. Onu Media Pool'uma alıp buradan da Fusion'ın içine alıyorum. Media Pool'u artık kapatabiliriz. Buradan da çıkış yapabiliriz. Şimdi logoya bakacak olursak bildiğimiz bir Instagram logosu. Şimdi bunu yapabilmek için de tekrar bir background alıyorum. Bunu da beyaz yapacağım. Background'u bir ön izleyelim. Buna tekrar bir maske atadım. Bu sefer bunu kare yapacağım. Şöyle bana kare gibi gözüktü. En azından kareye çok yakın. Bu background'a tekrar bir XF yani transform ekliyorum. Bunun boyutunu biraz küçültelim. Şu transform'u da ön izleyelim ne yaptığımızı görebilmek adına. Şöyle. Şimdi bu media in'i transform'a bağlayıp yeni bir merge'ü oluşturuyorum. Bu media in adına yazalım. Insta logo bu. Bu bizim Instagram logomuz. Şöyle baktığımızda biraz yaklaşalım. Kenarları biraz yumuşatmamız gerekiyor. En azından benzer olması için. Aynı şekilde Instagram'a da bir transform ekleyip onun da çok az boyutunu vereceğim. Böylece kenarları daha ne kadar kırpacağımızı buradan görebiliriz. Şu an aslında Gayet oldu. Biraz da şöyle açalım. Evet. Böyle. Birebir olmasa da benim istediğime oldukça yakın oldu. Şimdi bu sefer deminki gibi yandan açılan bir efekt yerine daha farklı bir şey yapalım. Transform'a gelip şu sıfıra gelelim. Size'ını ve angle'ını keyframe'leyelim. Bunu 67 yapmışız. Bunu düz hesap olması için 70 yapacağım ben. Bunu 20. kareye geldiğimde buralara da birer keyframe atacağım. Şimdi sıfıra dönüp önce buna 45 derece bir açı vereceğim. Sonra size'ını sıfıra çekeceğim. Şimdi buradaki transform'dan da maskeye bir giriş yapalım. Tekrar bir kaydedelim. Şöyle izleyecek olursak Instagram logosunun bu şekilde döndüğünü siz de görüyorsunuz. Madem böyle bir şey yapıyoruz, bunun da angle'ına keyframe verelim ve burada buna da eksi 45 angle verelim. Hemen bir ön izleme yapalım. Böylece Instagram logosu da tersine doğru dönerek açılıyor. Her şey çok güzel. Şimdi bunları tekrar koparıyorum. Şunu da sildim. Şimdi bu kareyi tekrar üçünü birden kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Sonra bunu da kopyalayıp şöyle yapıştırıyorum. Yani 3 tane karemiz oldu. Bu transformlara F2 ile kare 1, F2 kare 2 ve F2 kare 3 diyorum. Birinciyi ikinciye bağlıyorum. Bu merge'ü de üçüncüye bağlıyorum. Bağlayamadım. Tekrar bağlıyorum. Şöylece bir karemiz oluştu. Şimdi aslında bir önceki efekte yaptığımızın, bir önceki bantta yaptığımızın aynılarını burada yapacağız. Hemen ben buradan renklerine bakmak istiyorum. Mesela ikinci rengimiz 449'muş. Buraya gelip 449 diyorum. Şöyle fazla oldu. 0,449 yazacağız. Aynı şekilde buraya gelip buradan da 0,142 yazacağız. 0,142 yazacağım. Şimdi tekrar spline'a geliyorum. Bizim burada sadece kare 1, kare 2 ve kare 3'e ihtiyacımız var. Yani katmanları kapatabiliriz. Şimdi tekrar bunları büyütüyorum. Ctrl A ile seçip S'ye basıyorum. Gene ease out'unu düşüp ease'inden biraz yükleniyorum bunlara. Bu noktada tekrar kaydedebiliriz. Evet, aslında tamam. Şimdi kare 1'i ve kare 2'yi kapatıyorum. Yanlış oldu. Kare 2'yi seçiyorum aslında sadece. Bunu Ctrl A ile seçip şöyle biraz da buraya zoom yapıp Bunu Shift'e basarak iki kare kaydırıyorum. Aslında bir önceki yaptığımızın birebir aynısını yapıyorum şu an. Sonra da kare 2'yi kapatıp kare 1'e geliyorum. Aynı şekilde Shift'e basarak bunu da 4 kare kaydırıyorum. Evet, spline'ı kapatabiliriz. Tekrar bir kaydedelim. Bakacak olursak karelerin minik minik açıldığını görebiliriz. Şimdi burada önceden hazırladığımız, yemek programlarında olduğu gibi burada önceden yapılmışı var. Bu transformu da buradaki merge'e bağlayacağım. Aynı şekilde buraya da kare 1'in maskesini vereceğim. Tekrar kaydedelim. Şu merge'ü ön izlemeye alalım. Şöyle bakacak olursak hop, Instagram'ımız açıldı. Bunun da transform 2'ymiş. Adını değiştirebiliriz. Şöyle Insta XF yazacağım. Şöyle tümünü görüntüle. S dedim. S'ye basarak yumuşattım. Aynı şekilde out'unu kısıp in'ini biraz daha açtım. Tekrar kaydedip bakacak olursak pekala. Spline'ı kapattım. Tekrar kaydettim. Şimdi bakacak olursak burada şöyle biraz daha zoom çekeyim. Bunları da alıp şöyle koyalım. Biz iki blok şey oluşturduk. Birinci bloğumuz önceden hazırladığımız şurasıydı. İkinci bloğumuz da şimdi hazırladığımız burası. Ben bunun önde olmasını istediğim için buradan bir çıktı alıp ikinciye, yani ilk yaptığımıza bağlıyorum. Bu merge'ü de şu an ön izliyorum. Şimdi bunun yerlerini ayarlamamız gerekiyor. İkinci yaptığımız, şunu biraz daha toparlayayım. Canım sıkıyor benim dağınık olunca. İkinci yaptığımız efekte, yani Instagram logosuna tekrar bir transform, yani XF ekliyorum. Bunun önce biraz boyutunu düşeceğim ve daha sonra bunu başa koyacağım. Başa koyunca gördüm ki biraz daha düşmem gerekiyor. Şöyle bir şey yaptım. Hatta biraz daha abartıp buraya bir drop shadow ekledim. Drop shadow'un öncelikle mesafesini, yani drop distance'ını biraz düşeceğim. Yani tek istediğim aslında burada bir ayrılık olduğunu belirtmek. Çünkü bunu kapattığım zaman görüyorsunuz her şey üst üste, ne olduğu belli değil. Ama bu böyle olduğu zaman inceden bir ayrılık olduğunu görebiliyorsunuz. Aslında şöyle kaydedip izleyecek olursak Alt bantımız hazır. Nispeten hazır yani. Şimdi ben çok kısa bir ara vereceğim. Çünkü hem kameramın şarjı bitiyor hem süresi doluyor. Çok hızlı onları değiştireceğim ve hemen geleceğim. Evet, tekrar geri döndüm. Şimdi burada şunu soracak olabilirsiniz. Hadi biz bunu Instagram için yaptık. Fakat ben bunu Twitter için yapmak istiyorum. Ben bunu Facebook için yapmak istiyorum. Benim bütün bunları baştan mı yapmam gerek diyor olabilirsiniz. Ben size hemen cevap vereyim. Cevap hayır. Baştan yapmanıza gerek yok. Buraya bir Twitter logosu aldım. Şimdi bu Twitter logosunu aşağı koyacağım. Biz burada ne yapmıştık? Bu kısım olduğu gibi Instagram logosunun karesini ilgilendiren kısım. Ben şimdi buradan Instagram logosunu sildim ve buraya Twitter logosunu bağladım. Ne oldu? Twitter logosu biraz daha büyükmüş. Ben bunun transformundan bunu biraz daha küçülttüm ve şu şekilde bütün yaptığım her şey duruyor. Az önce verdiğim efekt, şu logonun dönmesi, her şeyi duruyor. Ve başka hiçbir şey değiştirmeden sadece buradaki logoyu değiştirip yanındaki XF'ten de boyunu ayarlayarak her şeyi istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Şimdi bunu ben ama tekrar Instagram kalmasını isteyeceğim. Bunu Instagram yapalım. Ve boyutunu tekrar biraz açalım. Şöylece ve bizim en başta bir media out'umuz vardı. Bu yaptığımı burada media out'a bağladım. Bunu kaydettim. Efektimiz şu an bu kadar. Biz şu an sadece gelişini yaptık. Gördüğünüz gibi efektimiz geliyor. Belki bunun boyunu ayarlamak için buraya da bir transform ekleyip mesela biraz küçültüp bunu şöyle alabiliriz. Mesela şöyle koyabiliriz buraya. Buraya koyduk diyelim. Tabii siz bunu en son da yapabilirsiniz. Videonun çıktısını aldıktan sonra da istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ama ben daha sonra uğraşmamak için bunu başta yapmayı tercih ediyorum. Buradan efektimiz açıldı. Ben son bir şey daha yapacağım. Buna gelip Corner Positioner ekleyeceğim. Ve şu an gördüğünüz gibi her şey bozuk durumda. Bunu ilk önce köşelere oturtacağım ki efektimin daha düzgün olması için öncelikle oturtacağız. Sonra bozarız. Bunu oturttuğunuzda efektin, yaptığınız animasyonun tekrar düzeldiğini görebilirsiniz. Şimdi ben bunu buradan bir kare aşağı çekeceğim. Buradan da bir kareye yakın uzatacağım. Aynı şekilde buradan bir kare aşağı çekeceğim. Buradan da bir kareye yakın uzatacağım. Böylelikle ne oldu? Tekrar fit diyelim. Media pool'u kapatalım. Yaptığımız efekt aslında benim kendi alt bantlarımda kullandığım gibi Bu şekilde hafif yukarı doğru baktı. Şimdi ben bunu kaydettim. Media Out'uma bağladım. Buradan Edit sayfama geri geliyorum. Edit sayfamda gördüğünüz gibi KJ'm aslında hazır. Ama bunun sadece biz gelişini yaptık. Gidişini nasıl yapacağız diye olabilirsiniz. Bu böyle geldi. Ben bunu buradan Ctrl B ile kestim. Bunu buradan Backspace'e basarak sildim. Buna sağ tıklayıp yeni Compound Clip diyorum. Compound ya da Altbant Insta yazalım. Buraya geldi. Bunu alt tuşuna basarak yan tarafa tıklayıp sürüklüyorum. Ve sürüklediğime gelip Ctrl R'ye basıyorum. Ctrl R ne yapıyordu? Bir önceki dersten belki hatırlayanlar vardır. Buradan hız ayarlarını yapıyoruz ve %100'ün altındaki küçük üçgene tıklayıp buradan Reverse Segment diyorum. Gördüğünüz gibi eksi %100 oldu. Bunu artık kapatabilirim. İşim kalmadı bununla. Şöyle tekrar kaydedelim. Şimdi ne oldu? Ben bunu bu şekilde açtım. Alt bantım geldi ve geri gelince buradan aynı şekilde geri gitti. Ben şu an bunu bu şekilde in ve out verip artık çıkışımı alabilirim. Daha sonra da videolarımda kullanmak üzere bir kenara koyabilirim. Şimdi bunu çıktı alabilmek için de tekrar bunlara ikisini birden seçiyorum ve yeni bir compound clip oluşturuyorum. Diyebilirsiniz neden böyle saçma saçma sürekli bir şeyler oluşturuyoruz. Ama alfalı çıktı alabilmek için buna ihtiyacımız var. Oluşturdum. Seçili. Buradan dönüyorum. Buradan single clip değil de individual clips olarak değiştiriyorum. QuickTime olacak. DNxHR seçeceğim. Buradan 12 bit ya da 10 bit kalabilir. Fark etmez. 12 bit kalsın. 1080p seçili ve Export Alpha olarak seçili. Buradan Pre-Multiplied otomatik olarak kalabilir. Biz bunu buradan dosyanın ismini veriyoruz. Örneğin Insta Band diyelim. Ve bunu buraya ekledik. Buradan tekrar Start Render dediğimde render'a başlayacak. Evet, benim bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizin de işinize yarayacak faydalı bir video olmuştur. Bana uzun süredir soruyordunuz çünkü. Eğer hala kafanızda soru işaretleri kalırsa bana nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. İster buradan yorumlara yazın, ister bana Instagram'dan mesaj olarak gönderebilirsiniz. Evet, onun dışında sanırım çok fazla diyeceğim. Ha evet, unutmadan. Umarım herkes şu an evlerindedir. Biliyorsunuz dışarı çıkmamak şu an için en iyi karar diyebilirim. Gündemi takip ediyorsanız zaten görüyorsunuz şu an hem vakaların sayısı artıyor hem de hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı artıyor. Dolayısıyla siz de buna dikkat edin. Çünkü siz taşıyıcı olabilirsiniz. Belki yaşınızdan dolayı bu virüs sizi etkilemiyor.
Ama siz dışarı çıkarsanız, dışarıda birileriyle iletişim haline girerseniz bu virüsü onlara taşıyabilirsiniz. Dolayısıyla bundan kaçının. Madem bu aralar evdeyiz, ben de dedim oturup evde bu istediğiniz videoyu çekeyim. Yakın zamanda derinlemesine DaVinci Resolve serimizin yeni dersi de gelecek. Ona da yavaş yavaş hazırlanıyorum. Evet, biraz da uzun bir video oldu ve buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz umarım videoya bir beğeni bırakırsınız. Bunun dışında eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ve bunun yanında o aşağıdaki küçük zil ikonuna tıklayarak bildirimleri de açabilirsiniz. Böylece bir video paylaştığımda ilk önce siz bundan haberdar olursunuz. Evet, bu video için sanırım söyleyebileceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Evde kalın, hoşça kalın.